Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynayacağız. Ee, Jenga oyununda kule yapacağız. Taşları e, taşları böyle çekeceğiz. Eğer ki taşı çekerken düşüren olursa ona da bir ceza düşünmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar Jenga taşlarımız burada. Gördüğünüz gibi şimdi bunlarla kule yapacağız.
Yor- Yorumları da yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın.
Ve bildirimleri açın. Evet arkadaşlar şimdi kule e, yapıyoruz.
Şimdi diziyoruz. Hadi yapalım. Arkadaşlar evet kulemizi yaptık. Ee, şimdi e, şey yarışacağız. Ben Zeynep ya, Yus- abim Yusuf Eymen, kardeşim Elif Ada yarışacağız. Üçümüz.
Arkadaşlar yorumlara kimi desteklediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçiyoruz.
İlk kim başlasın?
E, arkadaşlar ce- arkadaşlar şimdi e, taş kağıt makas oyunuyla kimin birinci kimin ikinci kimin üçüncü çekeceğini belirleyeceğiz. İlk başta benle Zeynep yapacağız. Sonra e, kazana e, kaybeden de Elif'le yapacak.
Hayır kazan. Neyse.
Gel.
Üçte biter. Bir sıfır.
1-0.
İki sıfır. Bir bir.
3-1 arkadaşlar kazandım.
Sonuncuyum arkadaşlar.
Ben şimdi birinciyim. Bu ikisi yapacak.
Hayır.
Ha ben ben pardon.
Bir sıfır. Bir iki sıfır. Bir sıfır.
Yendim arkadaşlar 3-0.
Abim biri. Abim birinci.
Birinciyim ben. Elif ikinci, Zeynep de üçüncü.
Üçüncüyüm.
Arkadaşlar şimdi çekeceğim. Şunu düzelteyim.
Başla. Çok zor. Arkadaşlar iki el
Arkadaşlar çektim buraya.
Arkadaşlar iki elimizi kullanmak yasak tek elde yapacağız. Herkes tek eliyle çekecek.
Sıra bende.
Bu arada en üstten çekmek e, yok o kural
Arka.
Arkadaşlar sıra bende ve çekiyorum. İnşallah düşmez.
Şimdi al.
Aldım ve düşmedi.
Oraya koyacaksın.
koyacağım.
Taş koydum. Evet arkadaşlar sıra bende. Şu güzel gözüküyor gözümde. Şunu
Arkadaşlar bu daha lifsiz gibi gözüktü. Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Şu ana kadar zaten kimse gelmemiş.
almaktadır.
Çektim arkadaşlar burada. Şimdi buraya koyuyorum.
Sıra bende. Çektik.
Şu mu şu mu? Evet bu.
Düşüyordu.
Düşmez. Ben çekersem düşmez.
Buraya biraz daha ağırlık gelirse düşecek.
Yamuldu.
Şundan yüzünden.
Hadi çek. Ha ben de mi?
Abi sen de.
Hangisi çekeyim arkadaşlar? Benim uğurlu yerlerim ortalardır.
Ciddi misin?
Ya.
Evet.
Burada şimdi koyuyorum.
Elif dur abi kalsın.
Heh.
Tamam.
Şurası yamuk gidiyor. Arkadaşlar şimdi kardeşim Umut Ali de katılıyor. Şimdi tekrar e, yapıyoruz. Hadi baş, başlayalım.
Sıra bendeydi arkadaşlar.
Şimdi çekiyor.
Şimdi
Zeynep sonra Umut Ali'de sonra da bende.
Şimdi sen de.
Evet ya.
Şimdi sen de Umut Ali.
Bakıyor.
Baba şekeri.
Arkadaşlar şimdi e, ufak bir aksaklıktan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldık. Şimdi kardeşim çekme çekecek. Hadi çek Umut.
Umut.
Umut Ali çek.
Çek çek.
Çek çek.
<laughs> bak bak burada bak. Neyse. Tamam şimdi sıra ben, bana geçiyor o zaman.
Elif sen çek o zaman. Çek ya. Elif sen.
O zaman hadi çek.
Tamam çek hadi.
O zaman sıra bende.
Arkadaş,
Tamam hadi çek.
Arkadaşlar.
arkadaşlar. Şimdi ben eee bir daha izleyeceğim.
Hadi Umut Ali çek ama bak.
Sonra eee Pallo.
Hadi çek.
Hadi çek tamam. Dur ben çekeyim o zaman.
Hadi çek. Hangisi?
Aşkını.
Dur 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 yardım yok yardım.
Aa!
Tamam.
Aa. Hangisini çekeceğim?
Yavaşla düşürme.
Hangisi?
Git o taraftan çek.
Çek.
Düşmez bence. Onu ver katayım.
Tırnaklarını.
Çekti.
Tamam bak buraya kat Umut Ali.
Ya.
Ya. Yavaşça buraya kat.
Oğlum.
Oğlum.
Yavaşça buraya.
Yavaşça. Ah!
Bismillah gidiyordu.
Oha çekti. Şimdi arkadaşlar sıra bende ben çekeceğim.
Düşüyordu.
İnşallah düşürmem arkadaşlar.
Çarpma çarpma.
Burada 3 tane ortadan çekmişim görebilirsiniz.
İnşallah düşer.
Allah.
Oh my
Burada
Umut
god.
arkadaşlar.
dur.
Şimdi katıyorum.
Sıra bende.
Sıra Elif'teymiş.
Elif ablacığım.
Ya Elif.
Çektim. <laughs> Sıra bende sonra da Umut'ta.
Sen neden bize oğlum diyorsun?
Aha şuradan çıktı.
Öyle.
Umut hadi hadi sıra sende.
Hadi çek.
Çekeme.
Çekersin. Bence bunu çek Umut.
Bekle.
Umut
O zaman sıra
Arkadaşlar.
Bir de şunu çek bak bunu.
ben.
Arkadaşlar.
Bak orada arkadaşlar orada bak orada.
Şimdi Arkadaşlar şimdi eee, ben video çekeceğim.
Oraya bakarak söyle.
Sonra eee video izleyeceğim. Söyledim.
Çünkü bak şunu çek.
Yavaşça çek Elif dur.
Ha çek. Gel yapma. Ay.
Aa bozdu.
Ay. Yarısı döküldü. Arkadaş.
Arkadaşlar düştü e, düştü bir de kardeşim ağlıyor.
O yüzden yarısını da.
Ya arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğiz. E, Biraz da düştü. Bir e, bunun devamını başka bir videoda çekeceğiz. Görmek için. Arkadaşlar şimdi e, birazı düştü. Bunun devamını da başka bir sonraki videoda çekeceğiz. Bir, bunun devamını da görmek isterseniz bir sonraki videoyu da izleyebilirsiniz. Bunun için de bildirimlerinizi açınız.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.